Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Pragmatik'in yeni oyunu oynayacağız. Sky Bounty arkadaşlar. Kraken'sin. Şöyle 10 liralık kasayla bir 2000 liralık alalım. Yeni oyun arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni oyunları seviyoruz. Yeni oyunlar güzel. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar şöyle videoya bir beğeni atıp kanala abone olmayan arkadaşlar varsa onlar da kanala abone olurlarsa çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık diyelim. 6 free spin ile başladık. Bakalım. Bu arada arkadaşlar şöyle Telegram grubumda da hepinizi bekliyorum. Telegram sohbet grubumun linki yorumlar kısmında, oradan ulaşabilirsiniz. Hepinizi Telegram sohbet grubuna bekliyorum. Bu arada bir tane daha bonus at da şunu büyütelim biraz ya. Hah, attı. Çok güzel. Bir tane daha. Şimdi 3 tane daha atarsa bir tık daha büyüteceğiz biz bunu. Mükemmel olur. Oy oy oy, bir tane daha at. Son bir tane daha at hadi. Son bir bonus daha. Çok güzel. Çok güzel abi. Oyun çok iyi gidiyor. Galiba ilk spinde vurabiliriz abi bu arada. Bu arada ilk spinde parayı vurabiliriz. Hiç belli olmaz. Bir tane daha atar mısın lan? Abi bir tane daha atarsak kesin vurduk. Hadi lan. Hadi be. Hadi son bir tane daha at. Oğlum bir tane daha at ya. At gözünü seveyim, at be. Abi bir tane daha atarsa bunu bir tık daha büyütecek. Hadi oğlum be. Son bir bonus ya. Az siktir oğlum, amına koyayım. Atamadım bir tane bonus. Neyse bu da güzel ödeme yaptı. İlk spin fena değil. Oo bak. Bu da güzel oldu. Şu kılıçlardan en sona da vereydin ya. Oy. 10K mı ödedi lan o? Oha. <laughs> Hiç bu kadar beklemiyordum. Hiç bu kadar beklemiyordum. Kasa 21'e çıktı bile. Arkadaşlar biz hemen farklı bir oyun deneyelim. Bu arada yorumlar kısmında Telegram grubunun linki var. Mutlaka Telegram grubuna katılın. Çok güzel çekilişler sizi bekliyor. Kasayı iki katından fazla yaptık bile. Bence çok güzel bir kazanç oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.